Ufuk Uras, açılım sürecinde Öcalan için İmralı'da ev inşa ediliyordu. Kürt sorununa toplumsal bakış toplantısından notlar ve izlenimler. Barış Vakfı'nın Kürt Sorununa Toplumsal Bakış 2010-2022 başlıklı toplantısı. Bu konu üzerine çalışan 3 akademisyen, Profesör Doktor Ayşe Betül Çelik, Profesör Doktor Evren Balta ve Profesör Doktor Mehmet Gürses'in, KONDA'nın 12 yıllık verilerini de kullanarak yaptığı analizler anlatılıyor. Aynı zamanda aralarında siyasetçiler, gazeteciler, sivil toplum temsilcilerinin olduğu grup kendi bilgi ve analizlerini paylaşıyor. Bana göre araştırmadaki en önemli tespiti yazarak başlayayım: Türkiye'nin en yakıcı ve baskıcı dönemlerinde dahi barış gündemine ve temel siyasi haklara destek %30'un altına inmemiş. Üstelik kendini gri alanda tarif eden %20'lik bir blok bulunmakta. Yine araştırma ve analizlerin sonucuna göre, barış sürecinin, Kürt sorununun tanımı ve Kürtlerin siyasi ve kültürel haklarının tanınması adına toplumsal bir yakınlaşma sağlamış olması. Gelelim partilerin, liderlerin tutumu ile seçmenlerin aldığı şekle. Kürt sorunu lider söylem ve tutumlarından kaynaklanan taktiksel söylemlerle araçsallaştırılabiliyor. Metinde akademisyenler partiler açısından durumu şöyle anlatmış. HDP'li seçmenin çoğunluğunun sorunun barışçıl yöntemlerle çözülmesini istedi. AKP'li seçmenin parti siyasetine paralel duruş sergiledi. Ve MHP'lilerin barış sürecine karşı oldukları görülüyor. Burada kilit seçmen ise CHP. CHP'li seçmen güvenlik odaklı çözümlere verilen destekte bölünmüş bir yapı sergiliyor. Buradan hareketle bu seçmenin barış süreci konusunda sanıldığından daha kolay ikna edilebileceğine, fakat demokratik haklar konusunda daha çok bilgilendirilmesi ve destekleri için çalışılması gerektiğine işaret ediliyor. KONDA'nın Şubat 2022'de yaptığı anketin sonuçları ise katılımcıların çoğunun çözümde hala en önemli aktör olarak Cumhurbaşkanlığını gördüğünü ortaya koyuyor. Ben bunun Erdoğan olarak da okunabileceğini düşünüyorum. Kürt sorununun çözümüne kim katkı sağlar sorusunun yanıtındaki ilk 5 sıralaması önemli. Cumhurbaşkanlığı %45. TBMM'nin oluşturacağı bir komisyon %38. Siyasi partiler %28. Sivil toplum örgütleri %19. Kürtlerin siyasi temsilcileri %17. Muhalefetin, özellikle CHP'nin çözümün meşru adresi meclistir, yaklaşımı bir karşılık bulmuş, ancak yeterli değil. Siyasi partiler ise sorunun çözümünde umut olarak geride kalmış.
Toplantının soru ve katkı bölümünde siyasetçi Ufuk Uras hem bir soru sordu hem de bir bilgisini aktardı. Sorusu, genel af gündeme gelirse sürecin nasıl etkileneceği idi. Bununla ilgili bir tur sonra söz alarak bir de bilgisini paylaştı. Açılım ve barış sürecinde aktif rol almış, sonrasında bununla ilgili arama toplantılarına katılmış olan Uras şunu anlattı. Af konusunu gündeme getirirken daha önce yaşanan bir durumu da düşünerek soruyu gündeme taşıdım. Açılım sürecinde Öcalan için İmralı'da bir ev inşa edilmeye başlamıştı. Ufuk Uras'ın verdiği bu bilgiyi ben ilk defa duydum. O dönem çok konuşulan, barış olursa Öcalan ev hapsine alınır konuşmalarını hatırlıyorum. Ama İmralı'da ev inşası konusu ilginç. Yönettiği araştırmaların yorumlandığı toplantıya katılan Bekir Ağırdır, her kesimin kendi akvaryumlarında hapsolmaktan kurtulup birlikte yaşamı kuracak bir anlayışa yönelmesinin önemini vurguladı ve ekledi. Önümüzdeki seçimler sadece seçim olarak görülüp değerlendirilemez. Ortak bir yaşamın inşası için de karar vereceğiz. Türkiye'nin en önemli meselesi de bu değil mi? Barış içinde nasıl birlikte yaşayacağız?